Selam arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte insanın ayaklarını sıralıyoruz derken o nasıl ayak lan? Puh. 10. Oğlum bu ölü ayağı lan. Oğlum o nasıl ayak lan? Yarısı yeşil yarısı kırmızı. 9. Oğlum. Şeytan mısın lan sen? Bunun ayakları ters mi lan? 8. Ne olmuş oğlum? O ateşe mi basmış lan o ayağını? O nasıl ayak oğlum? Puh. 7. Oğlum hiç güzel. Oğlum bunun baş parmağını arı mı sokmuş lan? Ne olmuş oraya? Taş mı düşmüş? 6. Yani aralarında düşünün, en normali bu. 3. Şeytan lan bu. Kaç tane ayak parmağı var lan onun? 1, 2, 3, 4. Oğlum git gidin lan. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu ayak mı, toynak mı? Bu ne lan? 4. Bu toprakta mı yürümüş, kömür mü taşımış? Bu ne yapmış bu lan? Puh! Oğlum bunlar nasıl ayaklar? Hiç güzel ayak yok mu lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ölü. Bunun parmağının diğer yarısı nerede bunun? Eksik mi lan? 8 tane mi parmağı var bunun? Oğlum ne oluyor lan?